Merhaba arkadaşlar, ben Han ve bugün soru cevap videosu yapacağız. Evet arkadaşlar, kameranın arkasında Yankı var. Onun Instagram hesabını burada takip edebilirsiniz.
Yasemin'den şey gelmiş. Nasıl başladın bu işlere?
Nasıl başladım bu işlere? E, iki bin on sekizde YouTube kanalı başlamıştım. Hep böyle ünlü olmak istemiştim. iki bin on dokuz Nisan ayında e, TikTok açmıştım. Bir tane videom viral oldu. Hatta böyle beş yüz altı yüz bin görüntü almıştı. E, ondan başladı. Öyle gittik artık, büyümeye başladık. Sonra TikTok'a geçtim. Ama şimdi yine YouTube'a geçmeye deneyeceğim.
Şimdi Zeynep Ferray diye birinden komik videolar çekmek nereden esti?
Ben zaten her zaman bir komedyendim. Böyle eski sınıf arkadaşlarıma sorabilirsin. Hep şakacıydım. O yüzden
Şimdi e, Eren diye birinden de video fikirlerin aşırı iyi. Bunları tek başına mı düşünüyorsun yoksa yardım aldığın birileri var mı?
fikirleri başkalardan almıyorum. Direkt aklıma geliyor. Günlük hayatta yaptığım şeyler.
Zeynep'ten gene şey gelmiş. İçeriklerin bayağı komik ama dayak yeme kısımlarında canını fazla yakmıyor musun?
Yani önceden çok pratik yapıyorum böyle acıtmasın diye. Bazen çok acıtıyor ama çoğu zaman acıtmıyor.
Dayak yemekten bıkmadın mı?
Hayır, bıkmadım.
Şimdi gene yaşın kaç diye bir soru gelmiş.
Yaşım, yaşım, yaşım mı?
Özlem'den. Hı hı.
Yaşım on altı yaşındayım. Yani öyle <laughs> on altı yaşındayım.
Tatlı biri tam olarak ne iş yapıyorsun? TikTok mu, YouTube mu, Instagram mı? Necisin yani? Evet, tam öyle soru gelmiş.
Ee, şimdi e, en büyük olduğum alan TikTok. Ama amacım YouTube'a geçmek. Çünkü YouTube'da daha çok e, iyi işler çıkabilir. O yüzden şu an yavaş yavaş YouTube'a doğru yöneliyorum. Ama hala TikTok'ta kalacağım.
Amerika'da mı yaşadın diye soru gelmiş Güneş'ten.
Amerika'da yaşamadım. Amerika'ya gittim birkaç kez. Ama her zaman Türkiye'deyim ben.
Adalet Terliği dört ne zaman hazırda olacak?
Adalet Terliği dört artık durdu, durduruldu. Bir daha çıkmayacak çünkü e, emeğin karşılığını alamadım.
Ha, Bartu diye birinden niye ilk başta İngilizce içerikler çekerken birden Türkçe'ye döndün?
Çünkü ilk başta amacım Amerika'da ünlü olmaktı ama artık Amerika, yani Türkiye'de yaşadığım için videolarım Amerika'ya gitmiyordu. Sonra böyle Türkçe konuşmaya başladım da böyle birçok Türk izlemeye başladı. O yüzden Türkiye'ye, yani Türkçe'ye geçtim.
Nil'den boyun kaç diye bir soru gelmiş.
Ee, bir doksan sanırım. bir doksan bir olabilir.
Han, en sevdiğin renk ne?
Kırmızı.
En sevdiğin yemek ne?
Kuşbaşı kaşarlı pide. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Hadi bay bay. <laughs>